Herkese merhabalar, iyi hafta sonlarınız olsun. Bu haftaki konumuz e, aslında şöyle, geçen haftanın devamı, profesyonel sulu boya malzemelerin devamını anlatacağız Melinda Hanım'la beraber.
Evet, merhabalar. Ee, kağıtlarımız ve fırçalarımız kalmıştı anlatmadığımız profesyonel serilerde. Aslında e, fırçalardan başlayayım ben direkt profesyonel serilerde. Ee, yukarıda daha önceden de anlattığımız e, sincap kılı fırçalarımız var. Daha geniş alanlar ve sulu boya tekniklerinde e, çok tercih edilen e, fırçalar, el yapımı hala zaten yapılarında e, görebilirsiniz. Hemen aşağısında e, Winsor Newton'un seri yedi e, fırçaları var. Bunlar da gerçekten çok özel fırçalar. Winsor'un e, göz bebeği, çünkü gerçekten e, samur kılından yapılıyor ve su taşıma kapasitesi çok iyi olduğu için e, tezhip, minyatür, ince e, detaylar yapanlar, e, sulu boyada gerçekten detay çalışanlar bu fırçalardan e, vazgeçemez. E, burada da başka profesyonel seri var ama yedi serisini bir de şöyle göstermeni istiyorum şu an oradayken. Evet, fırçanın yapısını şuradan da görebiliriz. Şimdi şöyle anlatayım fırçanın yapısını. Ee, şurada gördüğünüz gibi belli hala el yapımı yapılıyor. Ve burada fırçanın şu gövde kısmından boya ve su toplanıyor. Siz yüzeye sürttükçe fırçayı şu uç noktasından e, tek bir noktada toplanıyor ve oradan ince çizgiler, kalın çizgiler buradaki boyayı e, yüzeye aktarabiliyorsunuz. Burada önemli olan aslında e, fırçalık fırça kıllarının tek bir noktada toplanıyor olması. Özellikle bu anatomisini anlattım ki neden e, seri yedi numarası Kolinsky fırçalar çok önemli. E, bu yapıdan dolayı, çünkü orta aks olduğu için de e, fırçaların o ince detay vermesini sağlayan şey bu fırça kıllarının şu noktada toplanıyor olması. Evet, bu kadar detay ve bilgiden sonra e, bir sonraki serimize geçelim. Yine şöyle sulu boya, profesyonel sulu boya fırçasını gösterelim. Evet, bu da yine ergonomik tutuş sağlayan bir fırça kendisi, gövdesi olarak. Hemen altında onun daha e, Şöyle sentetik olan versiyonunu görebiliriz. Daha demin gösterdiğim fırçanın sentetik versiyonu net, heh, netleşti. Gövde vesaire her şey aynı. Kıllar da aynı şekilde taklit edilmiş sentetik. Ee, ergonomik tutuş sayesinde çok rahatlıkla e, kullanım yapabilirsiniz. Evet. Bunun farklı çeşitleri de var. Şunları da göstermek istiyorum. Şu yumuşaklığı şöyle gerçekten çok güzel yumuşak. Zemin ıslatmak için, geniş e, yüzeyler için böyle seçenekler de mevcut. Evet. Hmm, şuradan ee, evet, diğer markaların da e, fırçaları mevcut. Şöyle bakalım. Ponart'ın vesaire. Evet, profesyonel seri fırçalar, yani profesyonel e, sulu boya malzemesinde ben sadece e, samur kılı değil, yarı sentetik, yarı samuru da e, gerçekten çok rahatlıkla kullanıyorum ve beğeniyorum. O yüzden ikisinin karışımı olduğu serileri de göstermek istiyorum burada. Hemen e, üstte gördüğünüz gibi daha çok böyle e, kısa saplı pompon fırçaları, yumuşak keçi kılından yapılıyor fırçalar ve e, o yüzden e, daha geniş ve yüzeyleri daha rahat e, ıslatmak için kullanılıyor. Renk karışımları için de kullanılıyor. Hemen altında kırmızı saplı fırçaları görebiliriz. Onlar da Sculptra Gold iki olarak geçiyor. Sentetik ve samur lif karışımlarından elde ediliyor. Hem uzun, şöyle şey göstermek istiyorum. Hem uzun hem de kısa sapları mevcut. Büyük e, şeyde çalışanlar için, e, yüzeyli çalışanlar için uzun sap, daha kısa normal e, ebatta çalışanlar için normal sap uzunlukları da mevcut. İkisinin karışımı bir seri olduğu için de gerçekten e, normal e, samur kılı gibi çok güzel e, işlem görebiliyor. Ve e, farklı çeşit fırçalar da var tabii ki. Şimdi e, kağıtlara geçelim.
Tabii.
Kağıtlarda da tabii ki Winsor Newton, Arches gibi e, markalar e, burada e, pamuk özelliğinden dolayı Çok fazla profesyonel seride kullanılan e, kağıtlar. Profesyonel seri olması için e, mutlaka asitsiz e, ve pamuk olması gerekiyor. Bu çok önemli bir e, detay. Buradaki mesela defterin özelliklerine baktığımızda kaç santim olduğunu ve kaç yapraktan oluştuğunu, gramajını ve burada da yüzeyini görebiliyoruz. Cold press mavi ile gösteriliyor. Cold press orta doku olarak geçiyor. Ee, şuradaki zaten fotoğraftan görebiliriz ne kadar e, dokusunun ne çok kalın ne de çok kaba ince. Hani o yüzden oradan bakabiliriz. Ee, buradan yapışkanlı e, kenarlarından hani şuradan çekerek kullanabiliyorsunuz. Şurada zaten bu da başka bir e, versiyonu. Bunun da dört tarafı yapışkanlı. Buradan e, bir tanesini çıkartıp dört tarafından e, çıkartabiliyorsunuz. Bu raf e, serisi dokulusu. Bu daha kaba doku olarak geçiyor. Şu an evet tam görebilirsiniz dokusunun e, ne kadar doğal olduğunu ve yüzde yüz pamuk. E, el yapımı kağıtlar gerçekten çok e, pamuk ve asitsiz yapılması da çok önemli. Burada farklı ebatlar var bulabileceğiniz profesyonel serinin. Hem böyle şöyle spiral liste var. Şöyle büyük, altta büyük boyları da var. İşte yirmi iki otuz santim olan şu şekilde farklı çantalara sığması için boy var. Seyahat için şöyle küçük mini boy var. Ve bu şekilde e, devam ediyor. Burada e, evet, burada tabak olarak da görebiliriz.
Tekli olarak mı?
Mesela burada profesyonel serinin altı yüz kırk gramı var. Bunlar defterde bulamıyoruz. Bunları tabaka olarak sadece bulabiliriz. Şey defterlerde üç yüz gram, tabakada altı yüz kırk gram. Onun da şöyle kalınlığını görebilirsiniz. Gerçekten çok kalın. Hot press olduğu için pürüzsüz bir dokuya sahip. Onlardan bulabilirsiniz.
Hot press'te e, pürüzsüz bir doku üzerine mi çalışma yapıyorsun?
Evet, hot press sıcak bir e, baskıyla yüzeyi kağıdı aslında e, basınç, yani preslediği için daha detaylı çalışan sanatçıların tercih edeceği bir doku. Cold press daha hani e, yeni başlayan ya da e, çok fazla o Ne çok pürüzsüz olsun ne çok dokulu olsun diyenler için orta doku. E, Rough da tamamen doğal doku, daha kaba, daha girintili çıkıntıları olan, daha çok aslında tamamen tekniğe göre değişen e, doku seçenekleri var bunların. E, her markanın hot press'i, cold'u ve rough gibi seçenekleri bulunuyor. E, Winsor Newton'un tabaka halinde altı yüz kırk gram bulunması gerçekten e, çok önemli. Çünkü altı yüz kırk gram en kalın e, sulu boya kağıdı diyebilirim. E, normalde üç yüz gram defterlerde zaten yer alıyor. Ama tabaka olarak altı yüz kırk gramı görebiliriz. E, şöyle tabakanın kenarlarının taş kesim olduğunu e, gösterebiliriz. Evet Mert Bey, sizin başka Winsor haricinde anlatmak istediğiniz defterler varsa size alabiliriz.
Tabii ki var. Tabii ki var. <laughs> Tekrardan merhabalar. E, Winsor haricinde e, Fabriano markasının kağıtları ve defterleri mevcut. Ben defterlerinden şöyle göstereyim. E, hot press çalışmaları için genelde hani e, dokusuz sıcak basım e, defterlerde genelde hani şöyle yakından zaten net bir şekilde dokusu anlaşılabilir herhalde diye tahmin ediyorum. E, Fabriano'nun gayet şöyle güzel bir tasarıma sahip e, hot press üç yüz gramlık bir defteri. E, güzel bir defterdir. Dokusuz çalışmalar için gayet uygundur. Bunların tabii ki farklı formlarda olanları mevcut. E, spiralli olanları şöyle yine yanında gösteriyor zaten. E, tabaka halinde şu şekilde olanları biraz daha böyle e, kartpostalın biraz daha geniş formda olanın gibi söylersin.
Bu daha dokulu.
Evet, bu biraz daha cold press'e yakın, daha dokulu, daha grenli bir e, kağıt. E, bunda da sulu boyalarınızı e, profesyonel malzeme adı altında tercih edebilirsiniz. Spiralli olanları e, tercih edebilirsiniz. Bu kullanım e, seçeneğini tabii ki siz oluşturuyorsunuz ama genelde bir de markasal olarak bir de e, Canson'un tercihen marka olarak e, Canson'u da tercih edilebilir. Onların e, şöyle sert kapaklı şık tasarımlı olan e, güzel bir e, mix media defteri mevcut. Bunlar da gene aynı şekilde üzerlerinde hafif böyle dokuları oluşuyor. E, bunu böyle yatay çizgiler oluşmuş bir e, kağıdı. Gayet güzel bir kağıt formundadır. Bir de şöyle Montval serisinin e, şeylerini gösterebilirim. Bunlar da böyle hani ben biraz daha farklı bir tasarım isterim. Hani böyle kılıf olarak biraz daha böyle kumaş desenli. Bir de yatay açılması resim defteri formunda gibi gayet güzel bir kağıda sahip.
Greni gözüküyordur muhtemelen.
Evet, oldu.
<laughs> Tamamdır. E, tercihen bir de e, segment olarak, yani marka olarak Arches markasının mevcut. Arch'lar yani herkesin bildiği bir markadır. Tabii ki profesyonel malzemeyle çalışan kişiler markaya aşinadır. Arch'ların kendi içerisinde rough, yani ekstra dokulu, turuncu e, görsele sahip bir kağıdı mevcut. Onu şöyle gösterebiliriz hatta. Ekstra dokusu anlaşılabilir. Hatta telefondan bile <laughs> anlaşılır. Harici olarak gene hani hafif dokulu, yani hafif grenli dediğimiz dokuya sahip Arch'ın cold pressleri ve dokusuz hot pressleri de mevcut. Tercihen gene Fabriano ve Canson'da olduğu gibi e, hem defter formunda A beş, A dört, A üç farklı ölçülerde ya da işte tabaka halinde ölçüleri de mevcut.
Evet, sorunuz var mı?
Şu an için bu konuyla alakalı yok gözüküyor.
Tamam. Eğer sorunuz varsa zaten yayınlarımızı kaydediyoruz. Bize mesaj üzerinden e, sorular sorabilirsiniz. Bu hafta, e, bu haftalık yayınımızın sonuna geldik.
Evet, doğru.
O halde haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.